Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bugün Fenerbahçe olarak yarı finalde Genk'e karşı Kadıköy'de sahaya çıkacağız. İlk maçı üç iki deplasmanda kazanmıştık Konferans Ligi yarı finalinde ve bu avantajla sahaya çıkacağız. Bu maçta arkadaşlar Weiper, Ferdi Kadıoğlu, LincolnHenrique, İrfanCanKahveci, Fred, ZidanSertDemir, Barco, Diomande, Djiku, OsayiSamuel ve Livakovic ilk on bir ile sahada olacağız. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Umarım iyi bir sonuç olur bizim için. Konferans Ligi'nde zaten yenildik arkadaşlar. Fark yedik normal hayatta. Bari sanalda güzel bir skor bizim olsun. Bugün bakalım LincolnHenrique nasıl oynayacak. O da biliyorsunuz sakatlığını atlattı. İkinci devrede ligin formamızı giyinebilir derken birinci golü yiyoruz arkadaşlar. Böyle defansın anasını avradını diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Bu oyun, bunu yapanlar hani bizden nefret etsinler diye yapıyor herhalde. Yani elli tane adamdan sekiyor top. Adamın önünde kalıyor. İnanın, aha bir, bir gol daha mı geliyor? Arokodare. Arokodare mükemmel bir aşırtma ve dışarıda top. Şu anda durum üç üç. Toplamda şimdi OsayiSamuel, Djiku, Barco'yu gördü orada. Barco önünde. Ferdi vardı. Zidane Sertdemir oynadı. Zidane'dan Osayi Samuel'e. OsayiSamuel harika çekti topu. İçeriye girdi. Samuel. Samuel kaleci. Çok iyi geldik. Küfrediyor kaleci ne yapıyorsunuz diye. Ama yapacak bir şey yok. Haydi Weiper. Van Kronbruch. Nasıl bir isim o? Sınava girsem sınavdan kalırım. İsmi yazmaya zamanım yetmez sayın seyirciler. Van Kronbruch. Ya Bruch dediğime de bakmayın, sekiz tane harf var orada. Haydi. Bugün Fred ilk on birde uzun zaman sonra geliyorlar yine. Bu kadar kolay nasıl geçiyor bu defansı anlam veremiyorum.
Aha. Aferin Liva. Ha. Aferin Ferdi. Barco. Fred'le oynadı. Fred. Ferdi Kadıoğlu çok güzel geldi. Ferdi geçti rakibini. Biraz şans eseri, Allah belanı verecek. Nasıl bir pas o? Aha. Djiku bir kayış daha. Olmadı. İrfan. Osayi Samuel'le paslaştı. LincolnHenrique. Henrique orta. Kötü orta. Fred indirdiği yerde Weiper var ama Weiper bir türlü bugün topu önüne alamıyor. Sanki yemin etmiş arkadaşlar topa dokunmamaya. Maalesef istediğimizi yapamıyoruz. Fred. Barco. Ya yapmayın çocuklar. Aa, çık lan dışarı. Diomande harika girdi araya. Barco Ferdi Kadıoğlu'yla güzel oynadı. Ferdi geçer rakiplerini. Güzel de pas atar. LincolnHenrique şimdi. Derken o nasıl bir top alış öne. Baskımız aldık. Faul yok. Ya Henrique ne yapıyorsun? Samuel. Ey, ey. Aldık onu. Aldık. Haydi. Kaptanımız Ferdi Kadıoğlu götürüyor topu. Barco. Boşta bir arkadaşını arıyor Barco. Maalesef bulamadı. İlk anda. Zidane. İrfan Can. Zidane çekti. Pas yapıyoruz. Ya arkadaş ya. Bu kadar kazma olabilir ya. Vallahi billahi ya. Barco izin verme. Aferin. Şimdi Djiku. Ferdi Kadıoğlu'na yeniden. Ferdi. LincolnHenrique. Henrique uzak köşeye vuracak. Vuruyor asfaltla dışarıda. Bir trivela olmadı. Hay ananı satayım diyor. Nasıl girmez diyor. Direği yalamış adeta. Oyuncu değişikliklerini yapıyoruz. İrfan'ı çıkardım. Cengiz'i aldım. Barco'yu çıkardım. Ryan Kent'i aldım. Umarım işe yarayacak bu değişiklikler. Şimdi Ryan Kent. Gördü Viper'i. Ya Weiper güzelim.
Haydi golü, hadi be, ananı satayım. Ya adamların ilk şutu girdi ya. Saçma sapan bir gol. Ha bu stresi yaşıyoruz. Ananı satayım senin. Niye uzatmaya gitsin ya? Ferdi. Ferdi harika bastı. Yapma yapma. Yapma Cengiz. Bak. Fred harika girdi ama ne olur orada takım arkadaşı ol- olmadığı için alamadık topu. Oy ne geçti be. Diomande. Şimdi Miguel Crespo. Crespo bıraktık şimdi Ryan Kent. Ryan Kent, Ferdi pas istedi. Şimdi genç yıldız top onda. Miguel Crespo. Atar mı atar. Cengiz. Cengiz'den Osayi Samuel'e. Samuel çıkardı. Vuracak. Vurduk. Ulan ya dakika doksanda kaçan pozisyona bakın. Böyle saçmalık şaka mı? Weiper. Şimdi ona doğru Weiper bomboş. Weiper vurdu kaleci. Ha. Echeverri. Çekmedi orta. Şimdi çekecek. Yine çekmedi. Ferdi var yanında. Atmadı ona. Ryan Kent'e attı. Ryan Kent. Şimdi Osayi Samuel. Weiper var orada. Atmadı ona. Şimdi Ryan Kent döndü vurdu kaleci. İnanamıyorum. doksan artı bir oldu. doksan artı yedi. Fenerbahçe zorluyor. Ama bir türlü gol gelmedi. Weiper şimdi. Haydi oğlum. Bir korner daha mı? Hocam korneri ver hocam. Hocam bitirme ya. Ulan uzatmaya gitti ya. Boşuna gigabyte arttı. Anasını satayım. <laughs> Haydi Fenerbahçe yaparsın. Kendi evindesin. üç iki yenmişsin deplasmanda bunları. Ryan Kent harika döndü. Olmadı. Ryan Kent devamını getiremedi. Uy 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 çok iyi. Harika, mükemmel. Şimdi bir güzel L bir üçgen pası. Şimdi harika orta. Haydi gol olsun. Ah be, son anda. Defans araya girdi. Cengiz. Bas bas bas. Ah! Devam lan devam. Basmaya devam arkadaş. Aha. Taca gider o. yüz üç oldu dakika.
Fred'in pası alkış alıyor. Güzel bir diagonal pas. Şimdi Cengiz. Cengiz adamın üstüne doğru değil ya. Kazma ya. Bu çocuk kazma ya. Zaten bu bugün oynanan maçta da ilk on birde başlattı. Sinir oldum. Ferdi Kadıoğlu. Ryan Kent. Şimdi ayağından çıkardı Ferdi. Bir güzel top denedi, olmadı. En yorgun Ferdi Kadıoğlu. Viper'de hiç güç kalmamış. Şimdi Fred. Bir şut. Kaleciden mi? Taca gitti top. <laughs> Taca gitti top. İnanamıyorum. Offside yok. Aman diyeyim Djiku. Aferin Djiku. Haydi. Ani bir atak şansı şimdi. Geliyoruz. Echeverri. Echeverri götürdü topu. Vurmayacak. Ryan Kent'e attı. Ryan Kent, Cengiz. Ya sağ ayağıyla ne vuruyorsun Cengiz? Mal. Ulan penaltılara gitti maç ya. Allah belanızı versin ya. Oğlum bir gol yedim. Bir gol, bir gol ve saçma bir gol. Adamlar o golle penaltılara götürdü maçı ya. Aferin. Aferin Cengiz attı. Haydi. Haydi Liva. Haydi aslan. Ah be. Ulan ya o tarafa atlayacaktım. Son anda vazgeçtim. Şimdi Crespo. Crespo vuruyor ve kaleci kurtaramıyor. Köşeyi bilse bile. Heyecan dorukta. Oy Livakovic. Mükemmel çıkartıyoruz Livakovic'le. Şimdi OsayiSamuel. Haydi Nijeryalım. Aferin. Aferin sana. Aferin. Böyle mağlup edin. Haydi. Bu final bizim olacak. Ah be. Püh. Ulan Liva. Fred. Baktı kaleye. Köşeye mükemmel bir gol. Penaltıyı harika çıkart. Şey attı Fred. Haydi haydi Liva haydi. Of of of. Ters köşe yedik. Panenka ile bitirir miyiz Viper? Al sana Panenka diyor. Panenka'yı atıyor ve atıyor. Golü atıyor Viper. Viper'le finale yükseliyoruz. Zor oldu Kadıköy'de ama final geldi arkadaşlar. Konferans Ligi'nde finaldeyiz. Bari E A F C'de, E A F C yirmi dörtte finale çıkalım. Biraz zor oldu ama güzel oldu. İşte Viper'in golü. İşte bir de bu açıdan izleyelim.
Zorlu bir maç oldu ama finale çıkan taraf olduk. Tabii ki de Avrupa Kupası'nda kupayı almamız çok önemli. Evet arkadaşlar, güzel bir maçın sonuna geldik. Finaldeyiz. Konferans Ligi'nde gerçekten inanılmaz bir maç oldu. Çok yoruldum, stres oldum. Ve finali de arkadaşlar Frankfurt'la oynayacağız. Daha o maça var tabii ki. Bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.